Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümde daha karşınızdayız. Koskocaman bir, yani diğerlerine nazaran büyük bir e, patch geldi. Birçok sorunu hallettiklerini söylüyorlar. iki küsur gigabyte mı ne bir patch geldi. Bayağı bir görüntü açısından da yenilikler yapmışlar. İşte aydınlatma olarak işte bazı bölgeler çok karanlık oluyordu ya. Onu tedavi etmek amaçlı bize bir çare. Hmm. Sanki bir değişiklik var gibi. <coughs> Bir, böyle bir, nasıl söylesem, temizlik, berraklık. Hele hele dur bakalım. seksen yedi günlük yemek var. Şunu biraz daha arttıralım. Ver biraz da tahıl. Tamam. En son diyorduk ki kimle savaşacağız biz şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? İşte bir şeyler yapmaktan kastım yap, ee, bir şeyler yapmaktan ziyade koş. Bakalım bunun görevi var mı? Böyle ee, nasıl desem, lordlarla ilişkimizi ilerletmeye çabalarız. Savaş çıkarsa da savaşa gideriz. Mesela bu hangi krallıktan? Neredeymişsin sen? Pardon. Caras'ta görülmüş en son. Tamam. Ana görevden de ilerleriz. Ee, yok mu görevin? Neyse o zaman sana ben bir dinar vereyim. Ya da beş dinar vereyim, hadi al. Oh. Millete para verip level atlıyoruz. Var mı böyle bir şey? Cazibeci, cazibe. Hmm, bir puan. Kimi arttırsak? İdareciliği arttırabiliriz. Yakında tıkanır çünkü. Ya da tıkansın bir bekleyelim. İzle ve sığınakları fark edin. Zorlu arazilerde seyahat edin. Atletizm. Aa, atletizmimiz dolmuş. Artı iki can. Demirciliğe daha bakmadık bile. Daha önce bakmıştık onlara. Çok da bir şey yok zaten. Fırlatmalı silahlara isabet oranı yüzde on artar. Bir ara fırlatmalı silah mı şey yapsak? Hmm, tek elli topuz tipli silahlara yüzde on fazladan hasar. Kalkanların hareket hızına olan ağırlık etkisi. Neyse şimdi hiçbir şey vermeye gerek yok. Gezelim. Millet asker topluyor.
Bizim klanımız. Aa, dört puan kalmış lan. Az kalmış. Askerimiz var. Ne yapalım? Avluya git. Değil mi? Olsun. Sıkıntı yok. Sana da bir verelim. Of of. Cazibemizi arttıralım bari ya. Nasılsın? İyi misin? Sen başka birini söylüyorsun mesela. Ama sen de aynı şey Vlandiyalılardan söylüyorsun. Konuş... Ee... Aa. <laughs> Henüz bir eşiniz olmadığını fark ettim. Yok lan. İstemez. Erkek gibi kadınız lan biz. Erkeğe ihtiyacımız yok bizim. Oba, yankı yapıyor ses. Hadi bir tane daha bağır. Ya. Buralarda neler var? Merkez. Temun. Temun orada zaten. Çık. Şimdi. Bir saniye. Hı. Çık buradan. Çık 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 yürü. Mesela yürü bakayım köye. Ne görevim var? Tıyal götürürüz. Şurada şeylerin, Vikinglerin olduğu yer. Tıyal. Ver bakayım. Ne vereceksin? on dört tane inek. Sıkıntı yok, götürürüz. Çıkış. Oğlum adam niye veriyorsun ya? Köylü vermiş bana bir de ya. Benim adam sınırım seksen beş olmuş ama. Keşik. Siz bir yükselin. Birlik sınırınızı aştı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şuraya kadar koşalım da. Artık iki tane asker gidecek. Full askerle takılmamak lazım demek ki. Bize ait bir tımar olsa askerleri atarız oraya da. Hatta şey düşünüyorum. Birkaç tane daha yanımıza şey alalım. Ne? Niye orada oluşturdunuz? Ha, küçük çaplı düşmanlarımız var ya. Şeyler. Evet. Kime verecektik?
Dulsiga. Hadi bakayım. Konuş. Dulsiga. Hani asker toplarken kilitli bir ekran var ya. Hani askerler var ama alamıyoruz orayı. O ilişkiyi arttırdığımızda açılan askerler. Köylüyle ilişkiyi iyi tutmak lazım. İmparatorluk okçularını toplamak lazım aslında da. Kaç tane okçum var benim göremedim. Al bakalım. Cazibeyi de arttırıyor. Oo güzel. İyi. Uğraşmaya gerek yok. Tabakçı. Kaçak avcılar ordusu. Kimmiş onlar? Dur bakayım. Kaçak avcılarla başım gerçekten belada. Birkaç yıl önce kıymetli topraklarda benim için... Aa, bu görevi hatırlıyorum. Bu görev nasıldı ya? Ben bu görev yapamamıştım zamanında ama bir deneriz. Onları yok etmeni istiyorum. Bukits'e gidin ve hepsini öldürün. Dur. Bukits. Kimin köyü bak. Bukits'e gidin diyorsun da. Bukits. Çok bizim oraların köylerin ismine benziyor. Bir saniye. Dur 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 dur. Ana sayfa. Yerler. Yerleşkeler. Köy. Bukits. Bukits. Ha, bunlara ait. Ne tarafta? Hemen şuradaymış. Belki düzeltmişlerdir görevi ya. Deneyelim bakalım. Olmazsa da olmaz. Köy, bu neydi onun adı? Sturgiyalıların köylerinden bir şey almayı çok talep etmiyorum zaten. Bu kavgaya karışmak istemiyorsan yetenekli yoldaşlarından birini ve on üç adamını bir, birkaç günlüğüne bırak. Ben öldürürüm ya. Ne uğraşacağım öyle. Hadi bakayım. Bukits'e git. Değil mi? Tabakçı Yun Tiyal'dan bir tüccar sana daha önce kiraladığı açık avcılardan bahsetti. Senden Bukits'e gidip gece vakti hepsini öldürmeni istedi. Gece vakti. Dur bakayım. Herhangi bir şık çıkıyor mu öyle? Tamam, sen götürürüz sürüyü de. Bir süre burada bekle. Gece vakti diyor çünkü.
Heh, kaçak avcıların lideriyle konuş. Kaçak avcılara müdahale et. Müdahale edelim tabii ki de. Koparalım kafalarını. Dur bak, daha önce yapmamıştım bunu ben. Of of. Ve parası iyi mi? Para, paradan haber verin. Neredeler? on beş kişi mi var? Ya o üstündeki on beş eğer... Dur bakalım hele. Okçular halleder bunu ya. Bizim okçular ne yapıyor acaba şu an? Atın oklarınızı ha. Şöyle ya. Benim oklarım erken mi uçuyor? Hoppa. Gidin avlayın yavrularım. Kaçırmayın onu. Oy be. Ya adamın kafasına iki tane arka arkaya soktunuz lan. Bak bak, bir tane sokmuşlar, iki tane çıkmış ucu. <laughs> Aa, Nam. Nam kazandık. Ünü Nam mı yaptılar yoksa Nam diye bir şey var. Evet, şeyde de vardı Nam diye. Tutsak. Poacher. <clears throat> Gel. Oha, deri. Elimde yedi tane. Yok lan. İyi para ha. Güncellendi. bin iki yüz kırk altı altın. Gidip vermeyeceğiz mi görev? Yok, gerek kalmıyor. Bak, aram ilişkimiz ikiymiş bununla. Toprak sahibi. Şuradaki sürüyü de alalım. Hemen götürelim şeye. Ne yapıyorsun lan? Şurada hemen şeyinizin dibindeki yere götüremiyorsunuz mu şeyleri? Neyse. Götürelim de bir namımız yürüsün. <clears throat> Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Hatta ooo benden şey istiyor. Kime veriyorduk? Dosiga'ya mı gene? Ha, rüşvet mi veriyor bunlar acaba Dosiga'ya? Bu buranın şeyi belli. <clears throat> Serseri başı. <clears throat> Ay, kusura bakmayın. Boğazım biraz şey yaptı. Ya kahve içiyordum bir yarım saat önce. Boğazıma takıldı. Kütür kütür. Evet. İlişkileri arttırdık.
Ticaret yapalım bakalım. Sizde deri ne kadar para ediyor? Az para ediyormuş. Ver şunları. Ver bunu. Kitle olmayan ne var? Oklar. Tamam. Katır ver. Oha çok pahalı lan. Gereksiz pahalı bir katır. Bozkır bükmeli yay. on K mı? Aa. <clears throat> Ama bizimkisi şeydi galiba. <clears throat> Tabii elimdeki zaten bozkır bükmeli. Bizimkisi ee, bilmem ne savaş yayıydı. Onun farklı bir şeyi vardı. Okçuluk da altmış mı ne istiyordu zaten o. Temrenli ok. Elimizdeki delici ok. Daha iyisi yani. <clears throat> Başka burada ne var? Gıda olarak ne var? Oo, tahıl çok ucuz lan. Ver. Kapasiteyi açtık. Kapasite. Ver tahılın bir miktarını. Tamam. yüz on dört gün. <clears throat> Ham bölgesine git. Ver esiri. on iki. beş para etmez esir. Evet. Şimdi. üç kalmış. Nerede? Bize en yakın Karali. Karalil köyü. Karalil. İdarecilik de artıyor gitgide. Var mı görev? Toprak sahibi diyor mesela. <clears throat> Köylerden toprak alabiliyor muyuz? Öyle bir lüksümüz var mı? Bakalım bakalım. Nasıl bir konuşma şeyi çıkacak? Yok. Hiç konuşamıyoruz. Neyse. O zaman asker sayımız seksen üçe mi düştü? Tamam, ben de lazım subayıyım. Aa, gidelim şey alalım. Ee, neye basalım? Ana sayfa. Kuşum, kuşum azıttı. Göçebe. Hmm. Ne var bunun? İzcilik. Grey Falcon. Beygir. Colharn. Hmm, güzel bir şey bulalım ya. Şöyle güzel bir özelliği olan. Aa, bir doktor daha. Bunu sanki ben... Bu benimki zaten ya. Feriduna. Aa, mühendisliği var. Ama öyle bir şey yok. Ee, mühendis olarak atayabiliyor muyduk birini? Neyse. Zeonica'yı işaretleyelim.
Ee, nerede kaldık? Long Knife. Serserilik. İzcilik. Knowing. Kuzey etmiş ha. Bu yakında. Akkalat'ta. Bunu alalım madem. Oha! Yeah! İşte bu be. İşte bu be. Bak gelmiş ticaret. Neredesin sen? Ostrogoth. Hem de bizim tarafta. Seni alıp bir şeyin başına koymam lazım. Ama bir de bir şey daha söyledi. E, page, page'te yazıyordu. Artık ka-, e, şeylere, bu şeyler var ya, karavanlar. Neydi lan? Karavan diyorum ya. İşte mal alıp sattırıyoruz ya millete. Bir saniye. Sweet de en sonki. Sweet geç onu. Iron Bell. Şey bu. Demir göbek. Başka var mı? Böyle mühendislik, ticaretle ilgilenen Golden. Allah Allah. Taktiği varmış onun. Prince. Shield Maiden. Neyse ben ilk baş şeye gideceğim. Ostrogoth. Ortongro, Ortongard'mış pardon. Ostrogoth nedir ya? Ostrogotlar. Ostrogotlar kuzeyden gelip Roma'yı yıkma uğratmıştırlar. Şu şeyleri de e, çapulcuları da gelip geçip refahı arttırdığını söylediler. Yaralandın mı lan? Köpek herif. Nam verdi bir de. Ün Nam'a mı dönüştü? Ben anlamadım ki. Bir saniye. Ün yok. Ün hala Ün. Ya da ismini değiştirdiler. Ama orada hala otuz dörtlük. Ölürsünüz siz şimdi bunları keserken ya. Neyse kendi elimizle halledelim. Ya niye bağırıyor bu kuşcağız bu kadar? Babama biraz düşkün de. Babam etrafta gez banyoya manyoya girdiyse böyle bağırınıyor, arıyor onu. <laughs> Yürüyün lan. Şeyden korkan şey olsun. Çapulcudan korkan. Eyvah. Kadırgalı Emrys. Hoppa. Bak ses sıkıntısı hala var. Yapıştırıyorsun. Se- ses sonradan geliyor.
Aha, hatta vurarak öldürdü herifler. Yavaş yavaş. Hayvan. Saçınız, saçınızın modeline hoppa. Ay. Ay, ameliyat elime geldi. Ay, yapmayın. Vurma lan. Vurma. Çapulcuya acımayın. Başka var mı? Yok. Yılan. Nam, nüfus, moral. Şimdi değil mi? bir nokta dokuz. Aa, nama dönüştürmüşler. Yani ün ve nam aynı şey artık. Of of. Klan seviyemiz üç olmuş bulunmaktadır. Şimdi dokuz yüzü arttırmamız lazım. Yani önümüzde kaç puan var? dört yüz elli mi var? beş yüz elli mi yoksa? Tabii beş yüz elli galiba. Evet. Ben sözelciyim gençler. <laughs> Kusura bakmayın. Yürü. Hızlı. Ticari. Yürüsene ticari. Bekleme yapma. Hatta buradan da bir buradan mı yapsak? Ana git. Evet. Konuş. Çabucacık. Çabucacık gel bana. Tabii atını ba- bağırarak ne? Methetmezsen satamazsın demişler. Ha, atını bağırarak sat- methetmezsen satamazsın demişler. Yani ağlamayanın meme yok diyor yani. Bir kervan muhafızının yavrusuydum. Annemi hiç tanımadım ama babam beni hiç yanından ayırmadı. Bozkırda develerin toynakları arasında koşarak, saraylarda tüccarlara kulak misafiri olarak diğer muhafızların aldığı susamlı çörekleri yiyerek büyüdüm. Hayallere sığmayacak bir çocukluk. Ama büyüdüğümde beni yola çıkarmak o kadar da kolay değildi. Bana garip bakışlar atan çok fazla oğlan vardı. Babacığım da benim için iyi bir koca istiyordu ama tanıdığı çocuklar evlenerek evlene, evlenilecek tiplerden değildi. Ben de ona dedim ki ben de senin gibi olacağım. Da bir kılıç taşı taşıyacağım ve zengin tüccarları koruyacağım. Ve belki kazandığım parayla iyi bir oğlan beni çeyizim için sever. Aile adım için olmasa bile bu konuda biraz yaygara kopardı ama daha iyi bir fikri yoktu. İşte buradayım. Sanırım evlilik kısmıyla pek ilgilenmiyorum ama dinarları ve özgürlüğü, özgürlüğümü seviyorum. Belki bir gün babamı güzel bir çiftlik ve yaşlı günlerinde onu mutlu edecek birkaç köleyle şaşırtırım.
Sen mutluysan o da şeydir ama köle ne, köleye ne gerek var şimdi? Hizmetçi al bari yani. Parasını ver. Dediğim gibi ata binebilir, kılıç sallayabilir, kervan yönetebilirim. Nasıl kâr edilir bilirim. Böyle birini işe almak isteyen birini tanıyor musun? Ben, ben tanıyorum. Oho! İşte kafası çalışan insana gel lan gel. Allah kahretsin. iki üç kuruş para daha kasalım. Of of. Yaktın bizi, yaktın. Zindana git. Mahkumları bağışla. dokuz tane yağmacı ne kadar puan verecek acaba? İyi. İyi. Şimdi. Seni bir giydirek. Neler var elimizde? Her şeyi sattık galiba ama. on yedi. Ehe. Hiçbir şey kalmamış ki elimizde. Sana şöyle sağlam vuracak bir şey verelim. Al sana iyi çelikten bir şeyler. Oha. Bunun değeri niye bu kadar fazla? İnce çelik süvari kılıcı. Ama benim sana verdiğim daha güzel. Bunu itme hızıyla savurma hızı yüksekmiş ama bu boyutu daha uzun. At da veririz sana şimdi. Çöl atı. Hangisi daha hızlı? Hız kırk altı, hız elli dört, hız kırk yedi. Al sana bir çöl atı. No, ne? Nasıl yani? No saddle derken? Nasıl yani? Yayan mı savaşacağım? Katır vereyim. Anlamadım ki olayın nesini. No saddle ne demek? No saddle equipment. yüzde on penaltı. Mounted speed and manevra. E ne, ne olur yani? Bizi yavaşlatır mısın? Onu mu demek istiyorsun? Gel buraya. Gel gel. Şimdi ben bunları asker yollayarak öldürsem birileri ölür mü? Oh, ölmedi bari. Gel. Gel yağmacılar gel. Verin bakayım şu sağ eksine lan. Yeni kılıç mı geldi? Bıçakmış ya. Üf, ben de bir şey zannettim. <clears throat> Şimdi gereksiz şeyleri bir satalım şuradan. Yağ gelsin. Koş. Sonra da Flandiya'ya doğru gitmeyi düşünüyorum. Bir dahaki el. Ticaret. Sat. Sat, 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 sat. Kitli olmayanları satalım. Neler kitli değil? Birayı kitle. Üzümü kitle. Peyniri kitle. Var mı gereksiz bir şey? Sat. Güzel. üç kuruş para da geldi elimize. Evet. Bugün köylülerle aramızı iyileştirmeye çalışıyoruz. Zaten kötü değil de iyileştirip iyileştirip onlardan daha güzel şeyler elde edeceğimiz için bu bölümü burada bitirelim. Biraz ün kasmış bulunmaktayız. Klanımızın levelini atlattık. Nüfus da kastık biraz. At ve en güzel özellik. Buna bir şey katamıyoruz mu acaba? Mesela kervanbaşı ya da matematikçi. Mühendis şey varmış. Mühendis bir tane şey alırız. Mühendis alırız. Hatta aklımdayken alayım. Şurada bir yerlerde vardı. Akkalat'taydı galiba. Gel. Seni de alalım. Ee, paramız ne olsun? Değer ya. Sonra o şeyler kervan yollayacağız ya. Aa, git bakayım. Neydi senin özelliğin? Tabii seksen. Gel. Gel dostum. Hurunak. Tam bir şey ismi gibi ya. Mordor lisanından bir isim gibi. Hurunak. Kaç para istiyorsun? Oh, sen de iyi para istiyorsun ha. Köşeyi döndünüz benden birlikte. Şimdi yapalım bir de. Gel bakalım klana. Hmm, Hurunak. Mühendis. Ne demek değilmiş bari. Gel. Şimdi bakalım bakalım ne özellikleri açıkmış. Hurunak. Pardon. Pardon. Hurunak'a gel. İdarecilik de seksen ha. Şunu yükselt be bacım. Tamam, ticaretin yüksek de. Hı. Mühendislik seksen. Kuşatma aletlerinin yanan versiyonları yapılabilir. Mancınıklar yüzde otuz daha etkili. Daha çok damage vuracak yani, öyle mi? Tahkimat çok daha güçlü. Hmm. Neyse, bunlar da gelişecek böyle yavaş yavaş ya. Bugün iki tane daha yoldaşımız oldu. Onları giydirmeye başlarız bir dahaki bölüm. Ve şu Neretzes'in Neretzes'in budalalığı görevini de halledelim. Bir dahaki evreler kalsın geriye kalanı. Ee, videoyu izle, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, kendinize çok dikkat edin. Evden çıkmayın ve görüşmek üzere yeni bölümlerde.